Merhaba arkadaşlar, bugün yine online kafa topu videosuyla karşınızdayım. Bugün yine ultra paket açacağım çünkü maç yaptığım videolar çok izlenmiyor, onu fark ettim ki ben olsam ben de bir insanın maç yaptığı videoları izlemem. Destansılara yine artı on çıkartmaya çalışacağız. Kalan artık son taşlarıma da ultra paket açıyorum bugün. Ve ilk ultra paketimizle başlayalım. Evet, yine bu gereksizler çıkmaya başladı. Evet, bu sefer vermedi hiçbir şey. beş yıldızlı alamadık. Ve gerçekten artık bu Masomo'nun son yaptığı hamleden sonra oyundan da soğudum açıkçası. Hesabıma şu anda bir erişim yok bu arada. O konuda hani bir şey bir haftadır takipteyim ama hiçbir şekilde kimse girmedi. E, Masomo da el atmadı duruma işin ilginci ama giren olmadı ve öncelikle şeye çok sinirlendim. Ben bu Masomo'nun iki bin taraftar takviyesini biz buraya almışız. Ne bileyim işte ee, bazı insanlar sırf bu iki bin nerede o ya? Neyse, bu iki bin taraftar takviyesini almak için bazı insanlar yüz altmış T L civarında bir para ödedi. Bazı kişiler benim gibi çark çevirerek beş on T L'ye aldı. E şimdi Masomo bu iki bin taraftar takviyesiyle maç kazanan birisi ne yapıyordu? yüz bin, yüz yirmi bin alıyordu maç başı ve bu sefer şunları yükseltebiliyordu. Mesela şimdi ben bunu yükselte yükselte geldim. Ben bunun için konuşmuyorum. Diğer destanslarım veya diğer karakterlerim için. E ben üç milyonu kasıyordum otuz maçta. Şimdi maç başı aldığım beş bin on bin altın alıyorum. iki bin takılı olmasına rağmen. E şimdi oyuna yeni başlayan insanlar nasıl bu altınları kasacak? E ondan sonra adiliz diye geçiniyorsun Masomo. Kusura bakma. En ufak bir adil olduğuna dair düşüncem yok benim. E, adil olduğunu düşünen arkadaşlar varsa zaten onlara da saygım var ama ne takım konusunda, takım konusunda defalarca söyledim. Bakın ben az kasıyorum ve az kasarak Elmas'ta şu an seksen dokuz bin birinci sıradaki. Ben bir maçta yirmi bin taraftar alıyorum. Ben yirmi bin kasa kasa bunların hepsine fark atarım. Bu adil değil. Sonuç olarak beş bin taraftar takviyesi olan birisiyle şu takımı veya işte ne bileyim bu takımı sen aynı lige veriyorsun. Bana sonra adaletten bahsediyorsun. Neyse, bu konuda bir şey söylemiyorum. Oyun zaten iyice para oyununa dönecek. Ondan hiçbir şüphem yok. bir milyon oyuncusu varken herkes on lira verse daha çok kazanabilecek bir oyun. bin kullanıcısı kalınca herkesten yüz lira iki yüz lira yatırmasını bekleyecek. Belki daha fazla ve aynı parayı kazanacak. Oyuncu sayısını düşürecek sadece. Gereksiz ve bu tip çok fazla oyun gördüm. Ben de zaten oyunu bıraktım. Yani sadece hani şey böyle gördüğünüz gibi on yedi puan almışım. Ve lig bugün bitiyor yedi saat sonra. Oynamıyorum artık. Gerçekten ben de soğudum. Bu altın olayına muhtemelen yine parayla yüzde dört bin takviye ya da ne bileyim farklı bir şey getirecekler muhtemelen. Parayla yine insanlar o altını fazla kazanmaya başlayacak. Yani iyice para oyununa çevirdiler zaten olayı.
Hani bunu anlatmak için biraz durdum. Ultra paketlere devam edeceğim şimdi şu sandığı aldıktan sonra. Evet, ultra paketlerimize devam edelim. Zaten çok da bir taşım yok. Artık aç dört tane beş tane anca açacağız muhtemelen. Bakalım. Buraları bir geçelim. Yine vermedi. Yani gerçekten hani Masomo yani birçok kullanıcıyı oyundan soğutuyor. Makroya bir çözüm bulmuyor. Sadece bulacağız edeceğiz tarzında. Yani makroya çözüm bulmuyorsun. Takım sisteminde adaletin yok. Yani altın e, önceden oynayan insanlar altın yüz bin yüz bin kastı. Şimdi sen yeni oyunculara altın kasması için şey yapıyorsun. Hani altın kasması için bir yol göstermiyorsun. Hadi yeni oyunculara yine parayla alınacak bir şey getirdin. Tamam, yeni yeni oyuncu etkilenmez. iki bin alacağına gider yeni çıkarttığın çıkartacağın şey neyse onu alır. Onu da anlarım ki çıkartacak mı o da meçhul. Ama yani sonuç olarak e, biz şimdi aldık bunları, iki bin taraftar takviyesidir, iki bin altın takviyesidir. E sen şimdi iki bin altın takviyesini etkisiz hale getirdin. E insanların parası boşa gitmiş oldu yani bir nebze zaten. E sürekli ne yapacağız yani, biz sürekli yenilememiz mi gerekecek ki bu oyun böyle giderse zaten bu oyunun sonu belli. Böyle her ay iki yüz lira üç yüz lira para yatırmayan çok geride kalır. Yani bu tip bir oyun haline umarım gelmez. Hani öyle bildiğim birçok oyun var. En basitinden Sea Fight videoları atıyorum biliyorsunuz. O oyun on üç yıl önce başladım. on üç on dört yıl önce başladım. Belki daha önce, tam hatırlamıyorum. Videoya gireyim. Çok özür dilerim. Arkadaşlar kusura bakmayın, yanlışlıkla video bastım. Tekrar oyuna giriyorum ondan dolayı. Kaç taşımız kaldı bir bakalım. Ha, dediğim gibi o Sea Fight oyununa ben iki bin altıda başladım. Tam yıl olarak şu anda bilmiyorum. on altı yıl. Ya on altı yıl önce oyun gerçekten o kadar güzeldi ki şu anda ama üç yüz T L para aylık atma, iki ay üç yüz lira atma oyuna. Hesabın geride, acayip geride kalıyor. Çünkü neden? Oyun sürekli yeni şeyler çıkartıyor. Yeni toplar çıkartıyor. E bugün altmış bin vuran bir gemi en fazla. E şimdi yarın doksan bin vuruyor. Bu sefer ben altmış bin vurunca geride kalıyorum. Masomo da ona çevirecek muhtemelen. İyice para oyununa çevirecek. Ya taşımız bitti. Üzdü. Evet, bugün ultra paketten hiçbir şey alamadık. Biraz kazı kazan falan yapayım en azından. Yani video hemen bitmesin.
Yani dediğim gibi arkadaşlar, oyun hani bu yola doğru gidiyor artık, hani böyle sürekli para yatırmayan insan hiçbir şey yapamayacak durumuna doğru gidiyor. Yani eğer böyle bir duruma giderse zaten, ki gidiyor, ben oyunu bırakmayı düşünüyorum. Belki bu son videom olur, belki daha sonra çekerim. Yani ne videosu çekebilirim onu da bilmiyorum. Ultra paket çünkü artık açabileceğim bir taşım kalmadı. Yani böyle üç tane dört tane ultra paket içinde video çekmeye pek gerek yok gibi geliyor bana. Ama dediğim gibi arkadaşlar, hani bilmiyorum artık Masomo'nun oyunları para oyununa dönecek gibi görünüyor. Yani yaptıkları hamleler onu gösteriyor. Ya para oyunu olmasını anlarım ama en çok şuna sinirleniyorum. iki bin takviyeyi almışız biz. Sen şimdi bunu etkisiz hale getiriyorsun. Yani e, ben tamam, ben zaten hesabı fullledim sayılır. Benim çok da derdim değil ama yeni başlayan insanlar için bir haksızlık veya düşünsenize iki bin takviye için birisi gidiyor şey alıyor. iki bin takviye için birisi gidiyor. Geçtiğimiz günlerde bu olay olmadan önce yüz altmış T L'ye sırf iki bin altın takviyesini alabilmek için, ya en basiti benim arkadaşım iki bin altın takviyesini alabilmek için yüz altmış T L para yatırdı oyuna, işte bu Flashbank'ı yüz altmış mı yüz seksen mi ne? E ondan sonra şimdi o çocuğun parası boşa gitti. Neden? Çünkü o altın takviyesi için aldı onu ve sen o altın takviyesini etkisiz hale getirdin. Yani bilmiyorum ya, ben hani bu tip oyunlardan pek hoşlanmam. Masomo'nun oyunlarını bugüne kadar oynadım. Hala da oynuyorum gördüğünüz gibi ama çok az kaldı yani. Bu şekilde devam ederse bırakacağım. Zaten bıraktım sayılır. Sadece video çekmek için videodan videoya giriyorum. Bugünlük de videomuz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.